zaten e, hani komplocu ve toptancı bakış açısına ben hiç itibar etmemek gerektiğini düşünürüm Hani bunun e, neredeyse beklenmiş ve böyle te, ha, beklenmiş bir fırsat e, hemen gayet ne yapacağını bilerek e, üzerine atlanmış bir fırsat e, olarak o veya bu yönde e, olduğunu düşünmüyorum Bu gerçekten e, çok kuvvetli ya da kendini çok kuvvetli bir yerde gören yönetimler açısından da bu beklenmedik bir şey bu hakikaten hani dünya tarihsel lafını kullanmanın tam yeri bu dünya tarihsel bir olgu emsali görünmemiş bir olgu ve hiç kimse bunu böyle çok hazırlıklı ne yapacağını bilerek örgütlenmiş vaziyette yakalanmadı ve o nedenle de farklı çözümler ortaya çıktı ama o farklı çözümler o veya bu yönde hangi yönde olursa olsun sonuçta mevcut güç ilişkilerini tahkim edecek bir istikamette işliyor görünüyor, mevcut otoriteleri pekiştirecek istikamette işliyor görünüyor.